Merve için kapışma etabı başlıyor efendim. 75.000 lira için. Çok güzel.
Ay.
İlk sorumuz gelsin mi?
Gelsin.
İlk sorumuz gelsin. Fikir alışverişi ve yeni fikirler geliştirmek için kişilerin bir araya gelmesine ne ad verilir? Beyin göçü, beyin fırtınası, beyin sarsıntısı. Bunun adı beyin fırtınasıdır demişsin.
Evet. Beyin fırtınasıdır. Evet.
Şahanesin. O da doğru cevap vermiş. Geldi sorumuz. Amerika Birleşik Devletleri bağımsızlığını ilan etmeden önce hangi ülkenin sömürgesiydi? Fransa, İspanya, İngiltere.
Hiçbir şekilde
İngiltere demişsin. İngiltere doğru cevap. O da İngiltere demiş. Sorumuz gelsin lütfen. İlk önce hangisi icat edilmiştir? Telefon, telgraf, teleskop. Demişsin. Teleskop demişsin.
teleskop dedim.
Teleskop! O da teleskop demiş.
Evet.
Soru gelsin. Bir dönem Beşiktaş'ta futbol oynayan Quaresma'nın akıllara durgunluk veren vuruş tekniği hangisidir?
Alakam yok sporla.
Trişata, voleşata, trivela.
Ölüm olmadı.
Öyle cevabını vermiş. Geldi soru. Solisti Fatma Turgut olan model grubunun ünlü şarkısında mezarlık ne renktir? Pembe, mavi, siyah. Doğru. Doğru cevap.
<laughs>
Demiş. Geldi soru.
Hadi bakalım.
Hangi ünlünün lakabı Taçsız Kral değildir? Metin Oktay, Ayhan Işık, Yılmaz Güney. Yılmaz Güney Taçsız Kral lakabını taşımamaktadır.
Çirkin kral.
Doğrudur tabii ki. Kendisi çirkin kraldır. Yılmaz Güney demiş ve bir basamakta kendisi de takibini sürdürdü. Hemen sorusu geldi.
Hı.
Gazi Mustafa Kemal'e meclis tarafından Atatürk soyadı kaç yılında verilmiştir? 1923, 1934, 1938.
G. 1934'te. 34 yılında verilmişti.
<laughs> Tarihlerle ya. <laughs>